Rabbike Rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhane rabbiyel aliyyil alel vehhab. Sadakallahul azim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Vafu anna ya Kerim, vafu anna ya Rahim. Vağfir lena zunubena fazlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekramin ve ya erhamer rahimin. Ey cudu keremine nihayet bulunmayan Yüce Rabbimiz, senin rızanı kazanmak, Habibi edibinin şefaatine mazhar olmak niyetiyle okumuş olduğumuz Kur'an-ı Azimüşşan'ı, Mevlüd-i Şerif'i, salatu selamları, dergâh-ı uluhiyetinde sen makbul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, okunan Kur'an-ı Azimüşşanlardan, Mevlid-i Şerif'ten, salatu selamlardan hasıl olan ecr-ü mensubatı, evvelen bizzat, hulasa-i mevcudat, Fahri Alem Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Ravza-i mübarekelerine hediye eyledik bil cümle vasıl eyle ya Rabbi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ehli beytinin, sahabe-i güzinin, tabiinin, tebe-ü tabiinin, eimme-i müçtehidinin de ruhlarına hediye eyledik vasıl eyle ya Rabbi. Peygamberlerin evveli Hazreti Adem Safiyullah, sonuncusu Hatemül Enbiya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem arasında gelmiş geçmiş bütün peygamber izamın da ruhlarına hediye eyledik. Rabbimiz vasıl eyle. İlahi ya Rabbel Alemin, bu Mevlid-i Şerif'in okunmasına vesile olan, bu sünnet merasimini düzenleyen kardeşimizin ahireti irtihal eden bütün geçmişlerin ruhlarına hediye eyledik. Ulaştır ya Rabbi. Kabirlerini pür nur, makamlarını âli eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, şu anda şu cami-i şerifte bulunan kardeşlerimizin ahirete irtihal edenlerinin ruhlarına, kendi ruhlarının da makamlarına hediye eyledik bil cümle vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, dualarımızı Mekke'de, Medine'de, Ravza-i Mutahhara'da yapılıp da müstecap olunan dualar arasına ilhak eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, bu vatanın birlik ve beraberliği için toprağa düşen bütün şühedanın ruhlarını hediye eyledik vasıl eyle ya Rabbi. Ahirete irtihal eden bütün gazilerimizin ruhlarını hediye eyledik vasıl eyle ya Rabbi. Rabbimiz, şüphesiz ki sen dualarımızı işiten ve dualarımızı kabul edensin. Dualarımızı kabullerini en güzeliyle kabul eyle ya Rabbi.
İlahi Ya Rabbel Alemin, bizler de geçmişlerimiz gibi bu dünyadan onların halleriyle hallendiğimiz zaman son nefesimizde eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü tayyibe kelime-i muciyesiyle çene kapımı cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. İlahi Ya Rabbel Alemin, şüphesiz ki sen dualarımızı işiten ve dualarımızı kabul edensin. Bize rahmetinle, merhametinle muamele eyle ya Rabbi. Şüphesiz ki sen rahmet sahibisin, merhamet sahibisin. Kullarını çokça esirgeyen, çokça bağışlayansın. Bizlere af ve mağfiret eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyiden evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. İlahi ya Rabbel alemin, bizleri korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle. Tekabbel minna bi hurmetillahi teala. Fatiha.